Tek ve çift fonksiyonlar. Tek çift fonksiyon olması için bir kere elimde simetrik bir aralık üzerinde tanımlı fonksiyon olması gerekir. Yani eksi a artı aralığında tanımlı olsun. Kapalı veya açık olması önemli değil. Yeter ki simetrik olsun. Bu aralıkta tanımlı olan f fonksiyonu eksi x'in görüntüsüyle x'in görüntüsü aynıysa bu fonksiyon çifttir. F eksi x eksi fx'e eşitse de bu fonksiyon da tek fonksiyon olarak isimlendirilir. Soru 7 ile somutlaştıralım. 1. F fonksiyonu R'den R'ye fx eşittir x kare olarak verilmiş. Reel sayılar kümesini hatırlarsak eksi sonsuz artı sonsuz açık aralığıydı ki bu simetrik bir aralıktır. Bu aralıkta teklik çiftlik özelliği incelenebilir. X karenin grafiğini hatırlarsanız bu grafik y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik olan fonksiyonlar çift fonksiyonlardır. Orijine göre simetrik olan fonksiyonlar da tek fonksiyonlardır. Bir tane tek fonksiyon yazalım. Örneğin y eşittir x fonksiyonu tek fonksiyondur. Çünkü orijine göre simetriktir. Dikkat ederseniz x karede y'ye göre simetrikti. Benzer şekilde x küp tek fonksiyondur. X üzeri 4 çift fonksiyondur denir. Özelliği incelemek istersek x karede f eksi x'e bakalım. X yerine eksi x yazıyorum. Eksi x'in karesi x karedir. Fx'in görüntüsü de x karedir. Bu iki değer birbirine eşit olduğu için fonksiyon çift fonksiyondur. 2'ye bakalım. 2'de de sinüs fonksiyonu verilmiş ve r'den eksi 1 1'e şeklinde tanımlanmış. Yine r'den alındığı için yine simetrik aralıkta tanımlı. O halde bu fonksiyonun teklik çiftliğine bakılabilir. Sinüs fonksiyonu tek fonksiyondur ve sinüs eksi x eksi sinüs x olarak elde edilir. Üçüncü olarak kosinüs küp fonksiyonuna bakalım. Kosinüs fonksiyonu çift fonksiyondur. Yani kosinüs eksi x kosinüs x olarak yazılır. Eksi fx'e bakmak istersek kosinüs eksi x'in küpünü bu şekilde yazıyorum. Önce parantezin içini halledersek kosinüs eksi x, kosinüs çift fonksiyon olduğu için kosinüs eksi x kosinüs x olarak yazılır. Buradan da küpü gelir. Buradan kosinüs x'in küpü yazılabilir. Bu da fx'e eşittir. F eksi x fx'e eşit olduğu için kosinüs x'in küpü çift fonksiyondur denir.